O zaman ufaktan başlayalım. Abi nostalji yapalım, Sago Ceza disleri falan. Ya abicim ne gerek var ya. Bu sefer de onlarla uğraşacağım. Abi Ceza daha iyiydi. Sago daha iyiydi abi. Aa nasıl böyle bir şey söylersin abi? Taraflısın abi. Evet YouTube kardeşim hoş geldiniz. Dünkü kesitte görüşmüştük tekrar. Fakat Rota'dan ani bir diss gelince ben de evdeydim ve dedim ki yayında kardeşlerimizle şarkıyı dinleyelim. Ondan sonra fikirlerimi sizlerle paylaşayım. Biliyorsunuz geçen kesitte denk gelenler olmuştur. Demiştim ki işte bu disleşme olayları falan filan artık yorumlayasım gelmiyor. Fakat burada devam eden bir disleşme var. Hani Joker'in, Rota'nın bütün şarkılarını değerlendirmişken devam eden ve tansiyonu yükselen bir disleşmede yarıda kesmek adil olmaz. O yüzden bu şarkıyı da dinleyelim, fikirlerimi sizlerle paylaşayım dedim. Abi dün Joker yayında senden bahsetti, senin videoları izlemiş. Allah Allah, ne dedi ya? İyi mi konuştu kötü mü konuştu ona göre yorum yapacağım. <laughs> Ya şimdi bunu da gerçek anlayacaklar. Ne söylesek ciddiye alıyorlar ya. Ya videoları izliyorlar zaten ya. Çoğu izliyor videoları yani. Bazen dönüş yapıyorlar falan. Bazen küfür edenler oluyor. Ciddi küfür edenler de oldu. Hakaret edenler oluyor. Sağ olsunlar çok beğenenler oluyor. Objektif bir şekilde yorumları kabul edenler oluyor. Eleştiriyi de falan filan. Hepsi bende saklı onların yani. Senin hakkında kim kötü konuşabilir abi? Konuşabilirler abicim ya. Bu aralar çok alıştım artık yani öyle saçma sapan şeylere. Neyse başlayalım bakalım şu dise ya. Reaction kanallarında punch anladıklarını düşünmüyorum. Vallahi diğer reaction'lara çok bakmadım açıkçası. Yani belki anlıyorlarsa da geçiyor olabilirler. Çünkü sürekli durdurmak istemiyor da olabilirler. Ona da çok tepki gösterenler oluyor. İki ucu boklu değnek bir iş. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Anlıyorlardır bence. Hadi bakalım.
Şey diye bir şey de yok bu arada ya. Ben çok anlamlı söz yazdım iddia etmedim.
Ev kiranı söyleyebilir misin?
Kira değil baba.
Anlamadın mı?
Kendi dışında. Miras. Bir şey de yok bu arada ya. Ben çok anlamlı söz yazdım iddia etmedim.
Ev kiranı söyleyebilir misin?
Ebo Şov'u da koymuş.
Kira değil baba.
Anlamadın mı?
Kendi dışında. Miras.
Rotadan bahsediyorum. Bir odada beş
Bot bot bot.
Kendi dışında. Miras.
Rotadan bahsediyorum.
Ha, Rota konseri bu. Okey, dinlenmeler bot muhabbeti geçti ya. Öyle bir muhabbet vardı. Rota işte ilk disleşmede mi? Pardon, ilk diste mi ne bot basmış diye. Konser görüntüsü vermiş. Zaten Rota'da Joker'in konserlerinin boş olmasından, turnenin iptal olmasından falan vurmuştu. Ona da bir cevap vermiş burada.
Bir odada beş erkek emrinde. Tüm hafta bunu mu yazdın ömründe? Ripanç nedir duymadın hiç, çünkü sanırım seni hiç sikmediler evinde. Benim manita girdi aranıza iyi ki taşak görmüş oldun sayemde. Çok düşünüyorsan askerleri 200 satma. Protest yap ibne. Defin şarkısını değil kopyala karakterini, az beyefendilik öğren. Sen gibi dal yara küfürsüz anlatamam hele ki beyni bir çöplükse.
Becerdin 3 yaş büyük olup 12'de kalmayı cavcavı dörtlükle. Bu arada tan çocuk sikmedim, haberim olurdu ikinizi bir siktiğimde. Her şarkısı birbirinin aynısı Flow King'e. Flow'da raksa demez, biri öğretmen oğlu biri babadan miras evine kimseyi hapsedemez. 20 yaşında çocuktan canlı yayında gider yiyen bir göt verenin dili kandırır 13 yaşında bebeleri anca bana sokaktan bahsedemezsen. Hala hala bulara bir bahane façalı çingenelerini arabik hale getiriyorum, o kedileri çetene dahil et. Çünkü dediğin şey derdi dare bana fark yapmaz. Senin gibi bilale yaradanın hakikati ben, sen ise Kabil kralın çıplak sikip soyunu kalde. İlk kez rapçi gördü kudur ganemete boy. Atsınlar 10.000 like bana bot basarak algılar vay vay. Bot görmek için konserime gel amcık, farklı şarkılarım vizyon var. Ben yolda siktim çetenizi, değilim evde konforda stüdyomda. Seni soktuğum delik anlaşılacak bebek, rahat ol engelim adisyonda. Metecik bu kez cik değil vik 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 ötmecik de 50-50. Böyle mi rap yapmam ama mafi kopyalar rhyme'ları Wikileaks lik sik. Cezayı bilen ankörsün göt manganın peşinde bir ilk pirimiz piç. Sen ne kadar gangstaysan kankan tankurt o kadar gider ilk bir piç. 13 şarkıda yok alakalı bir cevap diskografimde hebasınız. Feride 5 kez yenilen otistik mi bana rakip cidden siz fenasınız. Hakikaten var sizin helaliniz, siz iftiralara mı sığındınız? Okey buradayız rotayla biç deniyorlar için fosfor ısmarlar ısırtırız. Çek demiştim dilini beşergeni kitle sikip biri birini. Benimle denk gelmek üzeresin ya sanayisinim şey değil. İçi boş mermi mi tabutun içine iyi bak rot ölü dirimi. Çocuğum bile gelmezdi sen gibi bir bok çuvalının çocuğu olacağını doğmazdan önce bilseydi. İstemem üzülmeni, yerim seni, sizleri küstürmeyi istemem. Daha çok yolun var, beni iyi tanı göt. Daha çok yolun var. Neslini yok eden meteorum var, duvarda dinozorun dekoru. Meteorun içinde mete var anla diye veriyorum sana bu eforu. Neslini yok eden meteorum, duvarda dinozorun dekoru. Karşımda her track defolu, benim diğer adım rap kat oğlum. Git sor Emine Emine.
Abiler şimdi büyük ihtimalle şarkı bir burada bitiyor gibi. Herhalde switch'e mi geçecek bilmiyorum. Abi zaten Meteor'da bir gönderme var. Meteor okey ama bir de Meteor olarak bir orada bütünlük var. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben şu ana kadar beğendim diss track'i. Bu punchlara neden bu kadar bekledi? Bunu merak ediyorum. Neden? Mesela Joker'in, bunlar benim düşüncelerim değil ama Joker gibi bir old school rapçinin vurması gereken bir yerde orası. Ebo Show'a katılma olayı. Ebo Show'a tabii ki herkes katılabilir. Fakat old school rapçilerin gözünde şöyle bir olay var. Bazıları katılmadı mesela. Çünkü oradaki ortam biraz şeydi. Bu olay nerede başladı? Hikaye nerede başladı? Old school olan rapçilerin hepsi, hepsi demeyeyim, birçoğu bu yeni jenerasyon rapçiler olaya başladığı zaman birçoğu onlara gönderme yaptılar. Güncel olarak da şarkılarında gönderme yapmaya da devam ettiler. İşte Vek, şöyle böyle falan filan bir sürü gönderme olayları. Dalga geçtiler, küçümsediler. Şimdi birçoğunun oraya katılmamasının sebebi o insanlarla bir araya gelmemekti. Çünkü şarkılarında güncel olarak gönderme yapıyorsun oraya. Ama oraya katılman biraz şarkıların tutumun ve old school'da gösterdiğin o egosal duruşla çelişen bir durum baktığında.
Ha tabii Joker şimdi bunu şöyle olmuş olabilir. Ha tamam davet ettiler gittim, olabilir böyle şeyler diye bir karşılığı olabilir bu işin. Ama bence bu diğer bir old school rapçinin vurması gereken bir şeydi bence bu. O yüzden diyorum hani neden bu kadar bekledi bu punch'ı atmak için diye. Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi? Küfür olayına değinmiş mesela. Yani senin gibi birine ancak küfürle laf anlatabilirim gibi bir şey söylemiş mesela. Burada da hani dedik ya Rota hani çok küfürlü, gereksiz küfür, punch vesaire falan. Orada da aslında biraz bu konuşulan şeylere de bir cevap niteliğinde bir line yazmış baktığında, onu da öyle kapatmış. Çok şey vardı ya bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Repunch'lar bence sağlam. Ha bak işte şu olay. 20 yaşında çocuktan canlı yayında gider yiyen bir götverinin olayı mesela. Hani bu Era7 Capone Joker'in karşısına oturup bir atar gider gibi bir durum vardı. Küfürlü, hoş olmayan bir şeyler söylemişti falan filan. Neden hoş değil hadi onu da söyleyeyim. Yani 20 yaşında okey eyvallah. Kendinden yaşça büyük bir adama canlı yayında orada hani küfürle gider yapma olayı çok hoş bir durum değildi bence. Ha, kimisi tabii şey yaptı bunu. Olur ya neden olmasın falan filan dedi. Ama mesela ona da yer vermiş Era7 Capone'dan. Evet, Era7 tekrar özür dilemiş herhalde ondan sonrasında. Façalı çingenelerini arabik hale getiriyorum olayı. En son dedi ya Eskişehir'de hani bizim dostlar hep façalı olanlarla dolu diye Joker son disinde. Ona tekrar façalı çingelerini arabik hale getiriyorum diye bir gönderme yapmış. Vallahi iyi gitmiş. Bana bot basarak algılar. Algı olduğunu söylemiş bot olaylarının. Bu arada şeyde altyapıda bir değişiklikler var. Ritim hafif değişiyor. Ondan sonra arka tarafta gerilim sample'ları ekleniyor falan filan. Öyle soundsal olarak bu sefer vermiş Rota. Mix mastering de gayet temiz geliyor şu anda kulağa.
Bay bot görmek için konserime gel amcıkları bir lik lik sik cezaya bile nankörsün. Göt manganın peşinde bir ilk pirimiz piç. Sen ne kadar gangstaysan kankan tankurt o kadar gidir bir.
Bu cezaya bile nankörsün göt olayını anlamadım ben. Bir ara Ceza'nın çıkardığı albümü değerlendirmişti Joker. Kötü not vermişti yanlış hatırlamıyorsam. Acaba onunla alakalı mı yoksa daha farklı bir şey mi var? Onu anlamadım mesela.
Ona üç şarkıda yok alakalı bir cevap diskografimde hep asınız Feride beş kez yenilen otistik mi bana rakip cidden siz fenasınız. Hakikaten var sizin helaliniz, siz iftiralara mı sığındınız? Okey buradayız rotayla biç deniyorlar için fosfor ısmarlar ısırtırız. Çek demiştim dilini beşergeni kitle sikip biri birini benimle denk gelmek üzeresin ya sanayisinim şey değil. İçi boş mermi mi tabutun içine iyi bak rot ölü dirimiş. Çocuğum bile gelmezdi sen gibi bir bok çuvalının çocuğu olacağını doğmazdan önce bilseydi.
Güzel olmuş.
İstemem üzülmeni, yerim seni, sizleri küstürmeyi istemem. Daha çok yolun var. Var duvarda dinozorun dekoru, meteorun içinde mete var anla diye veriyorum sana bu eforu. Neslini yok eden meteorun, duvarda dinozorun dekoru. Karşımda her track defolu, benim diğer adım Rekkat oğlum. Git sor Emin Emine.
Nasılmış etik bozmak? Mete benim peder ölü çağıramam. Ona benden daha yakın haldesin. Sor Eskişehir'de ne yapmış babam. Öyle tut yemiş bülbüle dönersin anten. Dansözlerine biraz para var, dur kalsın mini kumbaran. Yine etek al, kazandım kriptodan. Şimdi bir karşılaştırıp yok ipliği pazarı çıkartma zamanı. O ses manga ceza sansar 200 dis EP bekle var devam. Sözde karşı olduğun uyuşturucu sen bebelere daha çok zararlısın. Tankurt'un Muffin klibini izlemeni öneriyorum malum kankan artık. Kültürü
Ay bu arada bak şurada tek bir dörtlü de kardeşim hem Tankurt'a gönderme yapmış hem Joker'e gönderme yapmış. Tankurt'un Muffin klibini ben bilmiyorum bu arada ama isminden anlaşıldığı üzere biraz özendiricilik olayı olan bir klip herhalde. Allah Allah. Bir şey söyleyeyim mi abi, ben bu sefer tatmin oldum bu arada, dinlerken de keyif alıyorum. Çok ciddiyim bu arada.
veremem ki herkes ezber. O kadar ığladın ki canım benim geldi esnemem. Parayı bulsam ne rapi diyen bir yavşak inmezmiş Mercedes denem. Attı benzin al benzin amcık ben serisini sok götüne. Ben rap için buradayım 23 senedir ihtiyaç yok.
Parayı bulsam ne rapi diyen bir yavşak inmezmiş Mercedes'ten hem. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu ağır bir punch bu arada. Neden? Abi yani çünkü şimdi rap'i sevdiğin için yapmak diye bir şey var ya. Abi çok seviyorum, rap yapıyorum. Ben rap'te mutluyum falan filan. Ama halbuki parayı bulsan rap yapmayacaksın. Hani bu kadar mı senin rap'in? Bir rapçiye söylenmemeli <laughs> bence bu yani.
Gelene. Sana cringe dedim, şarkı adı yaptın krayala demek İngilizce var mı? Belki bir iki bar daha kopyalarsın ama bu sefer deme bana Long Island. Çok komik çocuk flow kasmak için boş laflar sıkıyor bir aydır. Biri adını sikilen karakter koymuş, biri rota demiş hangimiz aydın. Ya nasılmış öyle terörist olmadığın halde olmak? İftira kötüymüş deme masum birine anca bunu yapabilir ancak. Sürekli yaptığın için cross adını koydum cross. Bu çocuğu al bunu yak bitirek önce yaktın sigaranı söndür iftiracılar için not idam. Çocukları pistten alın lütfen. Aynı yerdeyim bence gerçekten hainsin. Bir battle kazanmak için algılara sığınacak kadar küçük acizsin. Yaratıcılığı araklamamalısın artık. 3 şarkı bence dandiktin ısınmasın benim için pit sen git müptela abileriniz gelsin. Yoruma ekledik bir filtre, sik yazdık Metecim biz ilkte. Silmedik eledik böylece seninkileri terbiyesizlik sizde. Joker sikmiş yazan çocukların malum abisini siktik de. Demek hadiseye değinmedin Joker bir sikmiş indi pili bittikçe. İstemem üzülmeni, yerim seni, sizleri küstürmeyi istemem. Şimdi pili bittikçe. İstemem hadiseye değin sizde. Yazdık Metecim biz ilkte. Müptela abileriniz gelsin. Yoruma ekledik bir filtre, sikmasın benim için acizsin. Yaratıcılığı ara
Şu ya nasıl şöyle terörist olmadığın halde olmak Kısmındaki vokal tonlaması güzel bu arada. Ya nasılmış hani falan hesabı, onu vokalde vermiş bu sefer Rota. O olay yani dikkate alınması hoş bence. Şimdi buranın çıkış noktası devlet ve hükümet olaylarındaki farklılıktan dolayı Joker'in burada gol atmasıydı. Ama tabii ki böyle bir durum olmadığı için Rota'nın ağrına giden bir durum olmuştur illaki bu. Çünkü Rota da sürekli protest rapleriyle gündeme gelen birisi. Ama orada da şöyle bir çelişki vardı ya, devletle savaşıyorum kelimesi biraz hoş bir kelime değildi ve bence yanlış seçilmiş bir kelimeydi. Her ne kadar bunun arasında bir fark yok diyenler olsa da siyasi kavram, insanların yaklaştığı bakış açısı farklı olabilir. Şimdi Joker orada değerlendirdikten sonra da Rota FETÖ'cü demişti falan filan demişti. Hani nasılmış öyle terörist olmadığın halde olmak kısmı da ona bir atıf olmuş bu arada. Abi ben beğendim bu disi ya. Yani güzel çevirmiş algıyı aslına baktığında.
Yazan çocukların malum abisini siktik de demek hadiseye
Ya aynen Taliban olayı.
değinmedin Joker bir sikmiş indi pili bittikçe. İstemem üzülmeni, yerim seni, sizleri küstürmeyi istemem. Daha çok yolun var, ışık yılı kadar çocuk, daha çok yolun var. Neslini yok eden meteorun var, duvarda dinozorun dekoru. Meteorun içinde mete var, anla diye veriyorum sana bu eforu. Neslini yok eden meteorun, duvarda dinozorun dekoru. Karşımda her direkt defolu, benim diğer adım rap oğlum. Farkında ol amcık kimin kim olduğunun, Joker boştasın karşımda altına sıçılmasının nedeni ağzının dolu klozet olması. Nasıl ergenlik geçirdiğimi çocukluğuna sor. Hazmeti anlatsın, 3 şarkıdır ondan bahsediyorsun. Dostların kralama soytarısın şükret. Şimdi var işim 2 ay anca egonu tatmin eden diss yap. Söz senin için bir kanal açıp oradan harçlığına devam Rottweiler finosuyla. Diliminati'ye girebilirsin öpüp elime af dilediğinde
Dilluminati. <laughs> Dilluminati. <laughs>
sen sincap bana ibanat spotu kapanmadan katkı bulunsun çetenin cirosunda. Tankurt seni seviyorum hala, en eski manitam olarak bir sen varsın. Ölünü nasıl siktiysem baksana diriltmişim sonunda rap yaptın o ses çıkan kandan iyisin. O salak renkten renge diye bir punch yazdı. 4 kez saçını boyatması dışında bir sorun yok, yine boş yapmış. Ettirdin tövbe değilse Murat bozma hadisen boz. Fotimoti gidemedilen poz 2000 yılının stiline giden dostların. Görüyorsun kelimelerimi yap boz otur dinle dersi bulmuşsun yok. Ben müsaitken öğren ne bulursan yok sorun ezik herif her gün rot burada. Tüm hayaller için, yenebileceğin o rüyalar için. Sizi gidi tatlı bebeler, abinizin vitamini varmış onu kafaya dikin. Biraz açılır gözün o zaman belki defin 16 yaşım için ne dediğini. İzle doğru yap matematiğini, tanım pederi öğretmenin miydi? Bunu amına koyayım boş yapma kes, senle eğlenirim 34 bin kez. Tabii ki ruh hastasıyım aksini söylemedim, Tanrı şahit gibi real rap. Suratı sivilce mastür bağımlısı bir velet gibi görünen 35 yaşında bir yüzsüz müyüm ki en ezik oluşum olan hip hop yapsa girmek isteyeyim genç. Çeyreği sadece bir günümün noktasın demek ama virgülünün.
Hayda.
Komprador olduğumu söyleme canım, her sikitte övdün dur yüzümü. Güldürecekse bir tebriğim var sana, histerik yaptın adamlarımı.
Orospuluk sana kaldı yazık, sen utancısın tüm hip hopçıların. Geçirdin hipotermi, acıkması yenemedi seni o sipermi. Babanın demek sen başlatmadın, tamam skip bitireyim bu ideal mi? Hal hareketime laf söyleyip gezmeseydin alabilirdin o düveti belki. Orman için çok sal yazmaktan kağıtlarım tükenmek üzereydi. Otur daha daha iyi mix yap. Yorumda söz kovala bir diss yaz. Kitlenin esirisin, seni özgür bırakacağım, davan olacak insan. Sayemde bilinçlenecek intihar. Etmeden geldim duydum imdat. Dediğini sakin taklidi iyi bak mete sakin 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 insaf. Yok seni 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 yumuşak ağızlı elindeki su değil benim bir dölüm artık. Sik gibi ortada kalmak mı? Okey sert ve dik duran tabii. Megaloman olmadı yok problem. Hak et yeter ki iki kez uyardım. Geldin gazına bebelerin şimdi soyun sopunun ölülerini utandır. Kandırdım bebelerin. Organize bende çok var isteğin organize. Rota bulaşmak mı gerizekalı atmaya denk sandı. Rota normal değilse kendini bir tutma allameyle. Seni atamıyor kariyerinden iyice. Senin yüzünden tüm bu sanatçıların adı var her sene milleti disleyince. Sövdüm tipine tipime laf et. Koydum yüzü videoya koydu ne. Kendi fikirlerin yok o yüzden rapte de boşsun gride de. Lale denk düştüm beş boyutlu satranç ustasının eline. Diyeceğini bilince bu oyun sıkıcı senin 10. vites benim birde. Şöyle bir baktım dislerine, sen hiç dislenmemişsin iyi ki. Geldim öğrendin artık biliyorsun farkı, hiçbir sik bilmediğini. Mete ticaret yapan bir rapçi değilim, rap için ticaret yapan bir MC. Ben sevdiğimi görmek nasip olmasın acıyorum, sikerim çerkezliğini, bana insan ol.
Ay. Vallahi kardeşim bir şey söyleyeyim mi? Abi 10 numara diss olmuş. Bence 10 numara diss olmuş. Son tarafta ritim hızlandıktan sonraki punchların ağır olması gayet güzel kardeşim. Şimdi şöyle bir olay var ve oradaki punchlar hakikaten ağırdı bu arada. Yani Allame'nin göndermesi çok iyi olmuş. Ondan sonra Tankurt'u tekrar rap yaptırdım hesabı falan filan olmuş. Oraya da bir punch göndermiş. Hip Hop Jobs'a girmem ben 35 yaşındaki sivilceliler falan filan olayı tekrar bir punch göndermiş. Çok güzel olmuş. Abi yani ve bir sürü şey var yani burada oğlum. Baya baya punch manyağı yapmış yani. Var mı lan başka böyle ağır punch dediğim? Sen utancısın tüm hip hopçıların. Abi yok, bu kısım felaket olmuş ya. Defin 16 yaşım için ne dediğinizde. Abi zaten bir şey olayı var. Disleşmenin başından beri. Defkhan abi selamlar, sevgiler, <laughs> saygılar. Herkes bir Defkhan üzerinden bir orantı kuruyor kardeşim. <laughs> Olay harbiden şey yani gözümden kaçmadı. Hani Türkçe rapte bu kadar sevilen sayılan bir adam olması yani tüyler ürpertiyor kardeşim yani. Herkeste bir şey var. Defi karıştırma falan. <laughs> Suratı sivilce mastür bağımlısı bir velet gibi görünen 35 yaşında bir yüzsüz müyüm ki en ezik oluşum olan Hip Hop Jobs'a girmek isteyeyim. Baba bu nedir ya? <laughs> Felaket oğlum, daha çok yerde vardı evet bu arada Defkhan olayı. Tankurt'a gönderdiği punch güzel olmuş bu arada. Tekrar rap yaptırdım olayı da güzelmiş yani. Hani ben olmasaydım raple alakan yoktu falan filan. Bana IBAN at Spotify kapanmadan katkı bulunsun çetenin cirosunda. Hani dinlenmiyorsun kardeşim, ben sana paranı göndereyim gibi bir şey söylemiş. Vallahi kardeşim şimdi kaldığımız yere geri dönelim. Kaçırdığım şeyler olmuştur illaki. Artık hakkınızı helal edin. Öyle güzel aktı ki anasını satayım. Şu kaldığımız yere bir dönelim. Orada olay daha devam ediyordu zaten. Bir daha disleşme başlattığında ben başlatmadım algısının insanlar adını kendi hesaplaşmalarına karıştırıp insanların adını konu aramızda kalsın demenin, insanların adını kendi hesaplaşmalarına karıştırıp konu aramızda kalsın demenin. İlk attığın diste kişisel konulara girip benim kişiselime dokunmayın diye ağlamanın sonuçlarını öğrenmişsindir algıcı piç. Nifak için başka kapıya, dostluk sen gibi çıkarcı ve haset birinin asla anlamayacağı bir değer. Bir daha Defin ya da başka bir sanatçının adını ağzına alma. Hiçbir zaman çizgisi olmamış bir ilgi orospusu olarak tek işi tutarlılık olan birine tutarsız dediğin için sana tutabileceğim birkaç video bıraktım. Mete sakin otur hazmet. Allah Allah. Ben başlatmadım algısı derken şimdi Joker dedi ya ben başlatmadım diye bir tane disinde söylemişti, hangisinde hatırlamıyorum. Şimdi buradaki olayı anlamadım. Yani Joker'e küfürlü bir şey yazıyor. Diss geliyor. Onun öncesi de mi var acaba? Adını ağzına alma deyince aklıma Back Khontkar draması geldi. <laughs> Oğlum çok fena bir şeydi o ya. Joker diss atmam bir daha demiş ama bence buna karşılık gelir ya. Bilmiyorum, bir Jokzilla gelir mi acaba artık? 12 sene önce abi. Ha tamam, o olaylar. Değerlendirdikten sonra bana Instagram'dan şöyle bir şey de geldi. Joker Hayki'nin yayınına katılıp Rota'yı sevmediğini falan da söylüyor ama hani tabii ağır bir kelime kullanmıyor. Yani sevmiyorum diyor sadece. O dedim acaba o mu? Yani falan filan, neyse devam.
Benim bakış açım biraz daha farklı. Biz ondan da zaten eski tanışıyoruz. Bu Instagram'lardan, Facebook'lardan önce biraz daha. Çok iyi bir MC. Emin olun yani. Çünkü ben onunla neden çalıştım diye bir şey yok aslında. Bu aslında eskiden yapılması gereken bir olaydı. Geç oldu biraz. Yani şöyle diyeyim. Biz stüdyoda olduğumuz dönemlerde o 5-9'u hani her gün yatıp kalktığımız zamanlar stüdyoda rapçi analizleri yapardık. Yani derdik ki bak işte Jay-Z nasıl okumuş, neden böyle okumuş, işte ne orada nefes almış duyuyoruz falan. Şimdi ben Rota'yı dinlediğimde hatta kendisi de bilir. Hani işte o MySpace'i bir açabilsem ah yani oradaki görüşmelerimiz de var. Orada işte otururken dedik bak aynı hani dedik ki bu çocuk herhalde ya Almanya'dan geliyor ya İngiltere'den bir yerden geliyor dedim ben. Fırtına vardı yanımda. Bayağı onu dinledik yani. 3-4 saat dinleyip analizini yapmıştık. Dedim ki çok iyi MC ve daha iyi olacak. Ben dedim 6-7 sene sonra falan çok iyi MC olacak. Hatta Türkiye'de en iyilerinden biri olacak. Benim için de öyle diyebilirim yani hiç çekinmeden. En iyilerinden biri gerçekten.
2006-7 yılları falandı diye hatırlıyorum ama MySpace falan vardı. Bunun içinde biz de rapçiler gibi oralarda tanışmıştık. O zamanlardan da çok yetenekli, çok müthiş bir kardeşim denk gelmişti bana. Biz onunla çok uzun uzun konuştuk. Bütün bu işin tekniğini, bu işin Flow'unu, bütün dinamikleri orada o sene koymuştum. Ve bugün onu buraya davet etmek istiyorum. Çok büyük bir hayranıyım ben de sizin gibi. Arkadaşım bir ver bakayım ne oldu? Daha yapılacak çok var. Bizim gibi bilemez onlar. Rota!
Ne kadar istesen de daha iyisi gelmeyecek.
Dedi daha işi.
Nedeni flop flex değil, bu dil değil, bu ruh bunu bilmeyecek.
Ha, yalın ayak tırmanırım dağlara, basarak içimi kesip kanatan o camlara. Düşünüp üzülüp ağlama, bu benim bedelini ödediğim manzara.
Bu ritim için içip içeri yattı aklım nasıl kıyası kabul edebilir adım artım o kekoların ekonomik rhyme'ları tatlı ufak pasta dilimini kopartıp aldık efendi oğlu tur torun aladülünü geç bana ikide bir veni vidi vici demeleş bizim için zor yok yol çok imkansız basit artı basit artı toplamı genç.
Nobody pencil insanoğlu kör, dört kişiden üçü profesör ört üstünü devam paralı yazar pahalı kasar haramı tasır garibana dön. Çevirdiler Vatikan'a yön Mariana dön sön cigaralı gibi öl püf, yarına yatırımı gör gençliğim can kim man nasıl ama sir. Dedi daha iş.
Vallahi arkadaşlar güzel diss olmuş. Keşke en başında böyle yapsaymış. Ya şimdi bu diss olaylarında algı, manipülasyon çok fazla var. Yani sonuç olarak mühim olan şey hem karşı tarafı ezmekle beraber dinleyicinin algısını da yönlendirme durumu var. O yüzden bunların içerisinde algı bozmaya yönelik şeyler olabilir, algı başlatmaya yönelik şeyler olabilir. Bence her ikisi de bu disleşmede bunu çok fazla yaptılar. Yani en şey olayda yani ikisi de birbirine terörist demeye kadar gitti. Halbuki ikisinin de terörle bilmem neyle alakası bile yok. İkisi de protest yaptığı zamanlar da oldu. Birinin daha az, birinin daha çok, bunlar tartışılır konular. Ama yani demek istediğim bu algı olayları zaten var. O yüzden bu olaylar hakkında çok fazla yorum yapmanın bir manası yok. Ama dissin genel tansiyonuna bakarsak ben çok beğendim diss'i. Joker'den bir şey gelir mi kısmında da vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Artık göreceğiz. Yani bunun karşılığı biraz oturup uğraşılması lazım. Nasıl bir diss yapar da geçer kısmını bir şekilde tahmin edemiyordum. Ama bu disle beraber geriye dönük 3 şarkıdaki açıkları bence güzel kapattı Rota. Öyle söyleyebilirim en azından. Ya çünkü geçmişe yönelik 3 şarkının içerisinde en dikkat çeken yerlere punch, very punch olarak yer vermiş. Bu durumu da böyle bence kurtarmış yani. Öyle söyleyeyim. Gayet iyi, gayet olgun. Sırıtan kelimeleri çok fazla kullanmamış. Hani o abim, abim, abim. Yani Rota biraz sanki burada o yaptığı şeyleri neden yaptığını açıklayan bir diss yapmış gibi baktığında. Bu da tatmin edici oldu bence. Çünkü ben de mesela dinlediğimde yanlış değerlendirdiğim şeyler var. Buradan cevap niteliğinde bir şeyler alabildim mesela. Dinlerken bunu bundan yapmış, şunu şundan yapmış falan. Bu şekilde bir şey daha açıklayıcı bir diss olmuş yani baktığında.